Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Telegram'da son görülme nasıl kapatılır bunu öğreneceğiz. Başlayalım isterseniz. Telefonunuzdaki Telegram uygulamasını bulun. Bulduktan sonra Telegram uygulamasını açalım. Sol üstte üç çizgi var. Ona dokunalım. Ayarlar menüsüne girelim. Buradan da gizlilik ve güvenlik menüsünü seçelim. Üstten üçüncü sırada son görülme ve çevrim içi başlığına tıklayalım. Burada herkes seçiliymiş. Biz kapatmak istediğimiz için hiç kimse dememiz gerekiyor. Seçtik ve sağ üstteki tikten onaylayalım arkadaşlar işlemi. Şu an kaydedildi. İşlemimiz bu kadardı. Videomuzu zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim demeyi beğeni tuşuyla ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.